Göz çevresi bakımı nasıl olmalıdır? Göz çevremiz yaş alma sürecinde en çok etkilenen ilk bölgemiz aslında. Bu nedenle bireysel ve profesyonel anlamda yapılabilecek bir takım şeyler var. Bireysel anlamda yapılabilecek şeylere baktığımızda diğer yüz bölgesinde olduğu gibi temizle, destekle ve besle, son olarak da koru. Temizleyici ürünler günde iki defa yine yüz bölgesinde olduğu gibi özellikle göz içine kaçırmadan süt ya da tonik yapıdaki ürünlerle temizlenmeli. Ardından antioksidan moleküller ve nemlendiricilerle beslenmeli ve desteklenmeli. Son olarak da güneş koruyucu ürünlerle de korunmalıdır. Bu bölge kozmetiklerinin bu bölgenin kas yapısının yuvarlak yapıda olması nedeniyle parmak uçlarıyla ve dairesel hareketler şeklinde yapılmasını tavsiye ediyoruz. Profesyonel anlamda da botulinum toksin uygulamaları, plateletten zengin plazma uygulamaları, mezoterapiler ve lazer sistemlerinden faydalanılabilir.